Hepinize yepyeni bir Free Fire videondan selamlar arkadaşlar. Bugün e, takımla beraber dereceli atıyoruz ve mavi bölgeye atlamayı planladık.
Emir, acil Emir, acil.
E, Tara'da bakılırsa iki tane rakibimiz gözüküyor.
Geliyorum.
üç oldu.
Ben biraz
Aha, bir dakika abi. Glock da bir silahtır.
Etrafında adamlar var.
Ya o benimdi ya.
Çok iyi. Adam var arkamızda.
Oğlum her şey senin.
Emir arkamızda adam var.
Evet.
Aha bir dakika.
Alican abi yardım et.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Aha vallahi el topuyla bayılttım. Oo bir dakika. Ha, Zeppelin bıraktım bunları. Kanki ben şu şeyi alayım. Oltan kit mi? Güzel bir başlangıç abi.
Alican abi gel, Alican abi kit var bende gel.
Basıyorum ben kardeşim.
P K S.
Arkadaşlar çok güzel bir giriş olmasa da ilk killimizi aldık. İkramiyemizi de açtık abi. Güzel.
Oha dibimde kaç kişi var gelin.
Geliyorum.
Geliyorum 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 geliyorum. Aha.
Bot var. Bot var. Emir şurada bir adamda.
Sıktım. Oo bir dakika. Uzakta da birisi var ha.
Emir yakın mesafe varsa bana ver.
Kanka öl galik.
Emir yakın mesafe.
Bu arada Kar doksan sekiz güçlendirilmiş mi? yüz yetmiş altı vuruyor.
Ne?
Mermisini at S M G'nin.
Abi güzel.
S M G tamam. Al.
Bu arada ona güzel kafa çaktım ama ha.
S M G'yi atmıyor.
Bu kadar.
Kanki ben şunu alayım.
Al mermi yok yandan.
S M G yok. S M G yok.
Hatta al gördüm ağacın arkasında.
Bir dakika.
Dur.
Emir benim baydı. Emir gel.
Geliyorum.
Gelin. Ona biraz sıktım. Emir kendini gösteriyor şu an.
Aldım tamam.
Acun abim de herkes temizliyor.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Ben bir kişi aldım. Şurada bir adam var.
Ee, güzel. üç, üç kill ile başladık. Bu arada arkadaşlar bugün e, bu ikinci videom. Evet, günde iki tane video attım ilk defa. Neden bilmiyorum, canım istedi.
Aa dur bir dakika.
S K S kullanayım mı ki?
Uy, çift sniper.
Pompalı mermi yok.
Desen de bir dakika, desen yüklü mü bende?
Pompalı mermi yok. Ben sana kullanmayı bilmiyorum.
Yüklü değilmiş.
Bana at. Sniper.
Ee, M iki yüz kırk dokuz mu kullansam?
Sniper'ları bana at.
Ya S K S kullanacağım ya.
Bilmiyorum.
M iki yüz, M, M iki yüz kırk dokuza hiç kafa alamıyorum, söyleyemedim.
At.
Silahlarım iyi.
Yavaş yavaş.
Tamam. Aha M yetmiş dokuz var lan. Almayacağım onu.
Onun kaç abonesi var?
yirmi dört adam var burada.
Geliyorum.
Geliyorum kardeşim, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
O düştü düştü.
Şöyle yazı. Aha çatışıyorlar lan. Abi çabuk ol, çabuk ol. Onları yalnız bırakmamalıydım.
Aa düştü düştü. Ben de
Kerem de maşallah e, otomatik tüfek gibi sniper atıyor.
Ben bu kadar dedim.
Nerede adamlar?
Bir kişi daha vardı evin içinde.
Bir dakika. Nerede lan bunlar?
Aa arkada da var.
Bir görsem göremiyorum ki.
Hani dur.
Aa, arkada, arkada.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oha çok iyi, birisi öldü. Hepsini aldılar ya galiba. Ya siz bana hiç kill bırakmıyorsunuz ki, böyle olmuyor ki ama ya.
Bir tane daha da var burada.
Şuraya da şöyle bakalım.
Burada doğru herhalde.
Tamam. Oo.
En sonunu gördüydüm.
Buzları alırım. Güzel abi. El topumuz kalsın. dokuz tane buzumuz var. Loot'umuz gay- gayet güzel abi.
Ee, adam buradaydı bir tane düştü
Şurada yükseltici olması lazım. Kullanmadılar, kullanmadılarsa kullanayım diyecektim.
Tamam. Burada iki tane
Bana tutsana özel.
Kullanmışlar.
var.
Uy oğlum, birisi burada katliam yaratmış.
Özel. Şuralara gel.
Ben Can abim bırakmıyorum tek.
M iki yüz kırk dokuz. Aha. M altmış Y tamam. Ben silah buldum.
Tamam. Ha.
Hayret, bu sefer Danger bizi bulmadı.
Açıktan var burada alacağım mı?
Buldu da tam tutturamadı.
Hayır.
<laughs> Ay ay.
İttifak bir dedim.
Aa burada da var açıktan.
Abi M altmışın en sevdiğim yanı eklentisiz olması.
Her yerde çıkıyor açıktan. Hayır dediğim için.
Hasarlı yelek var, ağır kakan var. Bu arada arkadaşlar oyuna para yatırmayı düşünüyorum.
Onun bir şey
Ne diyeceğim?
Pompalıda E seksen dört mermim var.
Aa drop çarptılar gelin drop çarptılar.
Drop çağırıyorlarmış bizim arkadaşım dediğine göre. Kardeşim nereye çağırıyorlar? Al alayım aklını. Akıllarını.
Senin kaç buzun var?
Yok.
Abi leşçiyim çok az benim ama ya. Şu an bir yedi sekiz olması lazımdı. Aha bir dakika sağda. Aha lan aldılar onu. Bir dakika. Birisi havadan aldı onu.
Arkada ağacın arkasında da.
Ettim.
Ali Can abi.
<laughs> Ben de yanlarında <laughs> yardımcı gibiyim ya.
Biri var.
Abi biraz da bana kill verin ya. <laughs> Bu ne kardeşim?
Şimdi aldım.
İyi ki bir üç killimiz var.
Ya.
C V D almayacağım.
Ne?
Bırak diyorum Ali Can abime diyorum. Sen iki Şimdi aldım diyor.
Oğlum o kaç kilo aldım haberin var mı senin?
Sıkıntı yok bro, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kaç kil?
Sıkıntı yok kardeşim.
Gözüm, gözümün dibinde kaç adam aldı.
Bin alalım da ne yaparsak yapalım.
Neyse beş. Ee, şey, şey yapmasa yardımdan sonra Alican abim bırakıyor.
Abi bomba yok ya. Oğlum bende S M G var mı?
Ee, alamazsa bayılırsa Alican abime e, yardıma gidiyor, tamam mı?
Bu arada arkadaşlar bölgesel savaşa katıl katıldım.
Ben
Türkiye'ye katıldım. Ve Türkiye birinci sırada arkadaşlar bölgesel savaşta.
Burada Alican abi gel.
Ee, ben... Aa, adam var. Yardım edin bana. Bana yardım edin.
Gitsin gitsin gel Emir gel. Arkasından gel bir şey oldu.
Şu adamları alalım.
Şu olursa.
Lafımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Peki nerede bunlar?
Oğlum bu öyle bir mi gelecek?
Oyunum çok fena, bak bak bak. Dondu dondu. Şu an dondu. Oyunum dondu şu an.
Gelecek. Aa, adam.
Şu an oyunum fena dondu. İnternet kötü.
Adam şurada.
İnternetim kötü. Oyunum dondu. Abi bu ne ya?
Ya da adam birisi de Alican abi birisi de aynı anda adam.
Abi hala çok kasıyor.
Ben birine bomba sallıyorum. Aa yanlışlıkla attım bize. Hayır.
Bir dakika. Şuraya geçeceğim. Abi te
Yanlışlıkla. Elim değil.
Nerede?
avantajlıyız da şu an onlar bir takım olabilir abi.
O adam.
Sıkıntı. Ha bir dakika.
Bak arkadan.
Lan elimde benim. Arkadaşlar oyunum öyle bir kasıyor ki.
Hadi Alican abi.
Ama onu çok iyi aldım ha. Neyse. Aha kaldı. Kaldı kaç kişi? üç kişi.
Orada adam.
Nerede bu?
Aslında böyle bir mi gelecek?
Yüz yedi. Evet.
İnşallah kardeşim. Bu el inşallah bin gelecek. Aha geliyor.
Zaten
<laughs> Kardeşim buzu havayı değil yere atacaksın. Evet. Kaldı mı rakip iki versus üç.
Vermiyor.
Yok ya, beyzbol sopasını alacağım ben.
Emir sende kaç buz var ya?
Alırız ya, alırız diye düşünüyorum. Eğer karşımıza çok pro bir oyuncu gelmezse alırız. Şöyle beni takip et atalım.
Emir sende kaç buz var?
Üç.
Ya bende de işte buz var ya.
Aha adam var. iki mi? Bir dakika, M altmış iki mi vurdu? M altmış sen ne yaptın ya kanka?
İki kaldı.
Adam var gel.
iki vurulur mu adama ya? Peki abi bir tane daha adam var. Nerede bu diğer adam? Yoksa bu tek mi? Aha bir dakika. Bizimkiler özellik açtı.
Aa, adam burada.
Geldim kardeşim.
Canını azalttım.
Tamam.
Oğlum biz dereceli mi girdik yoksa normal şey mi girdik? Adamlar bot giriyor ya.
Bir dakika.
Dereceliğe girdik.
Bir kişi kaldı abi bu arada.
Ama adamlar kaç tane bot işte.
Ya ben alacağım.
Aa bir dakika, bir kişi orada mı?
Alma alma.
E burada birisi buz açtı.
Sal salak sal sal. Sal.
O kimdi?
Oğlum bu dereceliğe niye almadı?
Bu kadar, bu kadar abi. Evet. Çok güzel bir videodu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere Platinum üçüm. Artı kırk birimizi de aldık.
Tamam yedi kill yaptık hadi hadi.
Oo yedi kill. Oo abi yedi killim var mıydı benim ya?
Hadi Can abi.
Abi çok iyi, çok iyi.
Aslında buradan
Güzel. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şey.